Merhaba yankiler. Wolfteam var bugün. Ee, takılacağız işte. İzlemiyorsunuz zaten. Fear'da tutmadı. Ama bitiririm herhalde. sıfır iki mi? Bir tane yankimizi bulduk. BLoodRappeR. Videolarını severek izliyorum. Yani tamam, geliyorum. Şifre ne? Bize oda verecekmiş. Ha. Bir de herkese aç. Hadi ya. Şurada bir video çekelim dedik. <clears throat> Hadi ya, hadi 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 hadi. Heh. Tamamdır. BLoodRappeR kankimizle serideyiz. Ee, generalden yıldıza adım adım ilerliyoruz. Hadi başlat. Hadi ya, hadi ya. La başlat. Tamam diyor, başlatmıyor. Hani Fear tuttu gibi de bilmiyorum ya. Pek sarmadı herhalde. Bir de böyle ulan kırk dakika render atıyorum. İnsaf be. bin kişi izliyor. bin, iki bin kişi izliyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Wolfteam yüklüyoruz. Hiçbir yerde paylaşmıyorum. Sadece kanalda oluyor. otuz bin izleniyor lan. iki haftada otuz bin izleniyor. Hiçbir yerde paylaşmıyorum. Sadece kanaldaki aboneler. El insaf be.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
BLoodRappeR kankamız da zaten şeydeyiz.
Büyük kurt. İlk kan.
Serideyiz. Bize bir güzel bir trick shot attı. Limmailing'e işte bak, bomba atmasan iyi çocuktun ama.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Bir de lag olmasan.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım skorda öne geçti. İkili combo.
Oo.
Savaş kurdu.
Karakozai. Bir de Felipe diye bir şey çıkmış.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Felipe Melo. Oy.
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt. Mavi takım skorda öne geçti.
BLoodRappeR kardeşimizle serideyiz. Şuradan bir buzgurt sesi duydum sanki.
İkili combo. Kral benim.
Kaç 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 kaç.
Tam kafadan. Süper kurt.
Abla yaş kaç? Ne diyor lan bu? Ne ablası oğlum?
Sinsi atak. Kan kurdu. Tam kafadan. İkili combo.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Canavar kurt.
Aynen. Şimdi az önce videonu izledim otuz dakikayı. Eyvallah kaltaşım. Kral dedim. Sen de kral adamsın.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Da arkada.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Mallıkta master yapıyoruz. Yine. Dur bir dur. Ula. Kafa attım lan ben ona. Öl artık.
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt.
Manyak reis.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Elwerici Silver ile ortalığı katlediyor şu an. O ora, Allah'a emanet ora. Ya şöyle taşak geçmesine bayılıyorum ya.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Buna çok fena yüz oldum. Yam yam gibi tarıyor adeta.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Oo. Dur bir ya, yazmayayım da oyun oynayayım. Gözünüzü seveyim ya. E T S R ile vuracağım lan seni. Panelden vuracağım. Güzel bir K S oldu. Evet, bugün ölürse
Tam kafadan.
güzel.
Büyük kurt.
Nice bro. Hadi be.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Şu an öldük. Aa, ölmemişiz. Şuradan bir tane kaç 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 fark etme.
Tam kafadan.
Aha. Mala bak mala. Düşmüş bu.
Savaş kurdu.
Atacağım atacağım. Atacağım YouTube'e. YouTube'e.
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Uf.
Tam kafadan.
Ee,
Süper kurt.
daha yok mu daha? Kaç. O onun gelişini gördün mü? Onun ölme ya. Ölme be. Ulan bir kişi de kurtar. Aa, kurtardılar.
Kan kurdu.
Vallahi kurtardılar.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Abla dört canımız kaldı abla. Ne ettin sen ya?
Canavar kurt.
Kaç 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 kaç.
Tam kafadan.
Vur kaç böyle böyle.
İkili combo.
Başka.
Ölüm kurdu.
Oo. La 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 la. La.
Mavi takım skorda öne geçti.
Tam kafadan.
Sinsi atak. Uzman kurt.
İki. İki can. Dokunsa ölürüz var ya şimdi.
Mükemmel kurt.
Oo kaç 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 kaç. Bak body atarsan. Aynen.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Sinsi atak.
Kafa yedi.
Büyük kurt.
Hadi Allah'a emanet.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Şunu bir sırtından şuradan geçer. Ana an. Gel. Öldü o yarış ama. Çakala bak çakala.
Tam kafadan.
Ne ölecek?
Süper kurt. Tam kafadan. Mavi takım önde. Kazanıyor.
Sinsi atak.
Kan kurdu. İkili combo. Canavar kurt.
Aa!
Kapışma zamanı. Üçlü combo.
BLoodRappeR bize kafa attı bu arada.
Ölüm kurdu.
Ee,
Tam kafadan.
çıkar.
Büyük kurt. İkili combo. Mavi takım önde.
Savaş kurdu.
Kazanıyor. Tam kafadan. Üçlü combo. Süper kurt.
Aa, tribe girdim.
Tam kafadan.
Oh, namaz kılan kırk dokuz çaktı bize Flame E T S R'yi.
Dörtlü combo. Kan kurdu.
Allah'a emanet ol dedi, gönderdi yani. Şöyle bir hayırlı günler kardeşim.
Tam kafadan.
Görüşürüz.
Büyük kurt.
Sana da görüşürüz. Sana da görüşürüz.
İkili Mavi takım önde. Kazanıyor. Savaş kurdu. Üçlü combo. Süper kurt.
Kaç kaç orada triple direğe girerdi var ya. Vallahi girerdi. Bak hangi birinizi vurayım?
Tam kafadan. Sinsi atak. Kan kurdu.
Nasıl kaçar o ya?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan. Canavar kurt.
La benim adım gibi görüyorum şunu orada ya. Şaşırdım acaba girdi mi gerçekten diye. Kaç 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 kaç.
Tamam, bir tane de girsin be.
Ah!
Mavi takım önde,
Rakiplere ölüm.
Blok.
kazanıyor.
Blok bize koydu. Blok.
Tam kafadan. Büyük kurt. İkili combo. Savaş kurdu. Tam kafadan.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Süper kurt.
Kardan mı tarıyordu o? Ne yapıyordu? Hoş.
Tam kafadan. Kan kurdu.
Buna olmadı ya. Ee,
Mavi takım önde, kazanıyor. Son bir dakika.
yankimiz bizi vuruyor ya. Al.
Görev tamam, kazandık.
Tam kafadan.
Son darbeyi de yankimize yaptık ama olsun.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm.
Yapacak bir şey yok. Aynen aynen. Ee, uh. Ne yapıyoruz? Bir elli atak mı? O da gitmiş zaten. Ha zaten ondaydı. Ee, teke tek. Yok yok yok. Hadi devam bak, videodayım. Devam devam. Başlat çabuk. Oynayak kanka hadi. Hadi hadi go go go. beş yüz var mı? beş yüz. Hadi ya. Ana. Şunu bir yirmi dakikaya tamamlayalım da öyle yapalım bari Wolfteam. Hani yine Wolfteam var ya, izlersiniz anasını satayım. Video alıyor mu? Alıyorum kanki.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Kadir G S X X atacaksın mı? La kapıyı tutma la. Bakarız. Yok sahteyim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Kronik Bey. Oo. Seni ben bir yön şutlayayım ya. En sevmediğim adam sen, benim killerimin hepsini alırsın şimdi.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Ne oluyor? Heh. Bizi yine yankimiz vurmuş. Kafa girdi. Girdi ama ölmedi. Bizi yine yankimiz vurdu.
Tam kafadan.
Arada bir belki ölmeyi denersin.
Büyük kurt.
Bilmem. O kardiyan geldi.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu. Tam kafadan.
Uf. <laughs>
Üçlü combo. Süper kurt.
Tam kafadan.
Hadi.
Dörtlü combo.
As.
Kan kurdu. Kral benim.
Böyle oluyor işte ya. Boka sarıyor.
Tam kafadan.
Beşli combo.
Canavar kurt.
Çatır çutur. Ulan ben oynarken böyle kombolar çekmiyordum lan.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Allah'ım yarabbim ya. O ready atanın. O ready atanın. Neyse yankimiz burada. Yabancıya gitmedik.
Tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan.
Mavi takım önde, kazanıyor.
İkili combo. Savaş kurdu.
Ulan orada bir
Kral öldü.
Tam kafadan.
özlemişim amına kodum oyunun da.
Üçlü combo. Süper kurt.
Tam kafadan.
Siktir et.
Dörtlü combo.
Kan kurdu. Tam kafadan. Büyük kurt.
Tetik dem.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Mavi takım önde kazanıyor.
Büyük kurt.
Ben <laughs> kafayı yedim ama. Kardi geliyor.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Şurada parti var.
Tam kafadan.
Dur bakalım.
Büyük kurt.
Ne yapıyorsun lan orada?
Savaş kurdu.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Oo gitti. Yalnız çift double mı girdi orada yoksa bana mı öyle geldi?
Tam kafadan. Büyük kurt.
Kral öldü.
Bana öyle geldi herhalde ya. Efendim. Tamam.
Tam kafadan. Savaş kurdu. Tam kafadan.
Mavi takım önde, kazanıyor. Süper kurt.
Uf, bu kadar ıskı olmaz ya. Allah Allah.
Tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Ulan linler.
Kapışma zamanı.
Üçlü combo.
Süper kurt. Kral öldü.
Tam kafadan.
Dörtlü combo.
Kan kurdu.
Öl.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Ha.
Canavar kurt. Tam kafadan. Ölüm kurdu.
Bas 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 kaç. Pislik yapma.
Ah!
Ha.
Rakiplere ölüm.
Taradı ya. Taramasa alırdım onu da.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Sinsi atak.
Wolf time.
Büyük kurt.
Wolf time. Wolf time.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Kral öldü.
Rakiplere ölüm.
Yalnız orada triple gibi bir şey girdi.
Tam kafadan.
Süper kurt.
Öyle bir şey oldu. Double ya da
Kral öldü.
Kral benim.
Manyak Star Wolfteam beğen kutu aldı etkinlik.
Rakiplere ölüm.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Hadi be. Bu kadar combo çektik. Bir trick shot alamadık la. Dur ya.
Rakiplere ölüm.
Şu son dört dakikayı trick shot çekmeye deneyeyim. Olursa tabi. Bir sürü şey kill kastık ya, yeter.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Pense ben o
Tam kafadan. Sinsi atak. Büyük kurt.
tetikten uyuz oldum buna ya.
Rakiplere ölüm.
Üf, tarıyor paso. La tarama ya.
Rakiplere ölüm.
Ama taradı ya.
Mavi takım önde, kazanıyor.
Büyük kurt.
Arada bir öl ki.
Kafadan. Sinsi ateş.
Savaş kurdu. Görev tamam.
Tam kafadan.
Kazandık.
Ulan.
Süper kurt.
Neyse beyler. Yeter bu kadar. Ee, çekerim yine ben. Arada bir böyle atmayı düşünüyorum bak. İyi oluyor yani. Ee, iyi olmuyor da işte. İzliyorsunuz yani. Yoksa başka türlü izlemiyorsunuz. Arada ben böyle bir atarım. Atraksiyonlu şekilde falan on beş yirmi dakika izlersiniz. Ee, bir on beş dakika falan ileride belki çekerim. Paso trick shot böyle. Yani hiç kill kasmadan, kombosuz. Ne bileyim işte izleyin ya. Arada bir atarım fırsat buldukça. Hadi kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere.